Ben de
Kanka onlar çok geride. Çok geride. Çok geride onlar.
Marked a location.
ne alayım?
Dur dur. Büyük binayı alacak onlar. Helal.
Nerede?
Ne yapayım? Nerede diyeceğine kafanı çıkart bak.
Raşla raşla raşla.
Kaya pis.
Bitti de bitti deme.
Bitti mi?
Aha. Temiz bebeğim. Kanka!
Aman abi.
N1 Atilla. Bunlar değilmiş. Pardon.
Ha ne oldu? Ha ne oldu?
900 911'e kanka onlar. Dediklerim.
Tamam.
Uçak sahibi.
Kanka adama direkt önüme zıpladı var ya, iner inmez. Bam.
Adam.
Kanka ben silah bulamadım. Halen daha bulamadım. Silahım hiç yok. Buradan ben geçeyim ya.
Gördün mü?
Ben buradan hiçbir şey bulamadım.
Hadi gel gel. Charter'a charter'a seri bir şekilde.
Bir AK falan olsaydı gene iyiydi de hiçbir şeyim yok kanka. Pompalı bile yok anasını resmen.
M762 var.
Vereceksin mi?
Kanka yok yok, bot hemen şurada bak. Hemen şurada.
Enemies ahead!
Bak şu şeyin orada.
Marked a location.
Ya alsınlar onlar ya.
M700.
Alsın onlar ya. Gideyim shelter'a doğru.
Hadi shelter'a.
Peşindeyim ya.
Kanka
Oğlum bu akşam var ya iyi oynuyoruz ha.
<laughs>
kucağımıza indiler lan direkt.
Şu şeyden vereyim lan sana. RP'den. Kaç numarasın? Bir numara. Al. Attım. 0 diyor. 0. Aa, adam var lan, adam var.
Marked a location.
Mustafa vur şunu.
Nerede?
Hayır yaklaş yaklaş biraz yaklaş. Gel biraz yaklaş.
Bende silah yok. Silah yok. Yukarı çık o zaman.
Ben
Yukarı çık.
Marked a location.
vuracağım.
Yukarı çık yukarı.
Heh.
Onun silahını ben çökeyim bari.
Tamam.
Aa, adam sürünüyor. Adam
Gidiyor lan.
Marked a location.
sürünüyor şurada.
Gidiyor.
Lan adam mı? Ha pardon.
Bunun silahını alabilirsin. Ama inme inme Beyto,
Adam var, adam var, adam
Marked a
adam adam.
var. Vur vur.
location.
Tamam.
Kanka. Kanka bunlar kimle dans ettiğini bilmiyorlar ha.
Mükemmel bir atlayış.
Temel Reis.
Vallahi.
Ne? Aa, VS. Kanka.
Tamam mı?
Beni kaldırsana sağa.
Tamam gel kankam.
VS nasıl bayıldım ben ona bilmiyorum.
Gel hepsi.
Mermi alırken bayıldım.
Kanka içinden geçtim, içinden, sen rahat ol.
Kanka, kanka var burada adam var.
İçinden geçtim.
Kasıyor çünkü. Kim var mı?
Yok yok. Bitirdim. İkisi de bitti. Yok. Yok yok kanka.
Buradan bu MP'yi alayım derken öldüm ha.
Gel. Adamı da unutmayalım gel.
Geliyorum ben.
Kanka. AKM ile buradan oraya dürbünsüz sprey attım.
Vallahi.
Acayip sprey attım. Valla baksana ta buradan oraya.
400 mü mü?
Öyle.
Var mı onda bir şey?
O kar 8 8 var. Pompalı var. VSS var kanka. Bir şey yokmuş. Bir şey yok, bir şey yok. Gel alta inelim.
Benim kit falan bulmam lazım ya. Kanka şuraya doğru bot gitti ha, baygın da ama.
Marked a location.
Ha onu vurdum, onu da çektim. <laughs> Ha altı leşim oldu.
Ha, anasının gözüydü.
<laughs> Altı leşim oldu. Ha.
Benim daha sıfır.
Ha o adamın leşi burada gel.
Marked a location.
Botun leşi burada kanka.
Watch out!
Dur kanka lootlarım onu. Buraya bir bakayım, alta girdim. İnşallah vardır bir şey.
Sen de bak. Kanka Scarlet vardı, Uzi var, Scarlet'i aldım. Haberin olsun.
Yok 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 yok, ben bir şey almayacağım o zaman. Bana kit lazım kanka, en önemlisi kit.
Kanka bende de kit yok ki.
Zaten adam mı? Yok adam değil.
Kanka biz adamları vurduk ya.
Tamam tamam.
Kanka hemen gidelim okula mı şeye, Tokyo'ya rush yapalım direkt. Kasıyor bu arada, adam mı geliyor?
Ha kanka bu
Anlamadım ben onu.
lootla olmaz kanka. Biraz loot yapalım.
Kanka vurup vurup adamdan alırız.
Sesini aldım. Sesini aldım ama Oktay benden önce de var.
Gerçek
Yok.
geç bot mu şey mi?
Bak bak.
Bot ya. Sesini aldım.
Araç yok mu ya, gidelim. Ya bunlar kimlerle dans ediyorlar ha?
Aa fişek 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 fişek
At.
Neme?
fişek.
At kanka at. Buraya gel at istiyorum.
Bizim mi? Nereden bu?
Kanka o benim, o benim, o benim.
Şu botu da vur.
O benim, o benim.
<laughs> Neme neme. Neme. Neme? Ben öyle mi?
Ya ama ya. Oğlum ya. Tayyip. Oğlum kill rekoru kırayım lan.
34 kişi kalmış zaten. Bize çık 30 kişi.
Son haftalar herkes Rush'ta oynuyor herhalde.
Oynasın ya ben zevk almaya bakıyorum zaten.
Kanka.
Hı.
Ne diyecektim?
Kanka 556 lazım mı? Al bir şey veririm ha.
Olur. Olur.
Tamam gel. Yanıma gel.
Kanka ben burada burada.
Ha, buraya bir 60 70 tane attım. Ha burada.
Marked a location.
Tamam.
7.62 de attım oraya.
Yok onu almayacağım.
Şuradan ben buggy'yi alacağım ya.
AVM çıkarsa AVM'yi alacağım.
Bak almadığın tüm silahlara talibim. Hiç silahım yok.
Kanka bu uçak benim değil. Nasıl
Fişek attılar. Öteki öteki. Bu gelen senin.
Attım.
geliyor. Sağ sol kanka burada kal da sağ solu kolla bak adam gelirse sıkıntı.
Buradayım burada lan. Ha buradayım. Silah ben alacağım. Vallahi var ya patlatırım. Seyit midir nedir ben anlamam. Ben diyorum bak.
Ya neyse buldum.
Onu umurumda bile olmaz. Açığa düşüyor la.
Ya ver der. Oğlum kasıyor kasıyor kasıyor.
Gel.
Lan kasıyor oğlum adam bakın adam. Bu konum alın adam bakın. Gelen olursa gelene sıkalım direkt.
Tamam gel. Attım ben ses. Al onu. Hemen aç hemen. Adamlar gelmeden. Fullen. Aç. Gelmiyor. Al. Çık hemen.
AVM'yi al, Groza'yı al, Groza'yı al.
Tamam al.
Al susturucu da attım buraya otomatik.
Aldım. Al şunu.
Tamam mı?
Kanka benim bir uzatılmışa ihtiyacım var ya.
Oğlum bu susturucuyu kim aldı? Söveceğim ama ha. Harbiden söveceğim. Lan. Lan susturucuyu at.
Dur bekle.
Susturucu at.
Şunu
Lan susturucu.
Türkçesine bakacağım bir saniye. Foto.
Dur. At. Atsana oğlum. Ha attı tamam tamam. Öteki susturucuyu attım onu attı bana. <laughs>
<laughs>
UF'deki susturucuyu attım. Attı bana anladı.
Kanka gelen var. Kasıyor.
<laughs> Gelen varsa geleceği de var göreceği de. Gelsin bakalım. Bir 6 x'im olacaktı şimdi var ya. Bekle biri benimle gelsin.
Aynen.
Şuradan buggy alalım. Buggy alalım Mustafa.
Gel.
Yukarıda 3 tane buggy var. Ne koyayım gidiyoruz ya şimdi adamlar gelir.
Hmm.
Şurada bir tane vardı.
Al kanka. Kanka çok kastı. Gel Oktay.
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Orada pusmuşum bekliyorsun.
Başlıyor.
Okula mı gitsek?
Hadi.
Aa drop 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 atacak, drop atacak kanka.
Yukarı.
Gidelim drop'a. Oktay kapat kapat.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Ya Mustafa ne diyorsun abi?
Ne oldu kanka, anlamadım.
Anlamadım ben de.
Kanka müzik çaldı, onu kapat dedi.
Ha anladın mı?
Kanka bu uçak atmayacak herhalde kodum. Attı.
Ha. Attı.
Güzel bir fight dönecek orada. Söylüyorum size. Kim kimi yerse.
Kanka altı leşim var. Bu elde bir win alırsam var ya 3. win de çok tatlı olur.
Değil mi? Bir daha AVM çıkar var ya şimdi. Ananı satayım. Hadi bizden önce gideceksiniz ya.
Niye?
Takla attım ama devam etti tekrar. <laughs> Takla attıktan sonra.
Kanka ben zaten fullüm amına koyayım. Ben ne yapacağım?
Dur.
Çık lan.
Hadi.
Hadi hadi gidelim.
Hadi.
Yat! Yat aşağı!
Hayda.
Yat!
<laughs> Tan sayılamadın nedir?
Siz kimsiniz lan?
<laughs> 4 kişi mi aldın? Kaç leşini aldın adın?
Kanka beyaz mumyayı alacağım. Bir saniye. Oh yeah! Beyaz mumya. Come on.
O kadar gittim ya. Anlamadım ben.
Kanka.
Oğlum var ya. Kanka şov yapıyoruz. Çok ciddi. Aha fişek var oğlum. Aha adam, bizim adam fişek attı.
Adam attı. Kanka yargı modu açtık. Yargı modu ya. Kanki. Kanki yargı modu. Bir de kanka şarjörüm zaten
Kanka ben sprey atamıyorum ya. Dur dur. M4 var mı? M4 var mı? MK'yı bırakacağım ya. Yok bırakamıyorum.
30 mermi vardı sadece şarjörümde, biliyor musun? Sadece 30 mermi vardı.
Valla.
İkisine de 30 mermi.
Ben sıktım da yukarıdan. Yukarıdan sıktım ama denk gelmedi adamlara. Groza'yla.
Ya 30.
<laughs> Karambole sıktım.
<laughs> Ama orada dikkat dağıttı işte. Sıkarken bana dönüyorum.
Ha ben orada durdum bilerek.
Marked a location.
Hı.
İyi oldu ya. İyi oldu iyi. Var ya. Akıyor maşallah.
Atı atı atı.
Akıyor kanki.
Atı ye.
Redstone'a düşmeyelim.
Beytullah ben bu el onun üstüne çıkarım herhalde. Eğer ki ölmezsem.
Çıkardı. Oğlum benim leşim yok la. İlk başta alamadım ya.
Kanka bu el senin haklarını ben çaldım herhalde.
Vallahi. Alsın ya, sıkıntı yok oğlum. Win alalım da. Ben kile bakmıyorum ya.
Gruba atıyor mu hepsini? Kanka gruba hepsini at ha. Peş peşe win aldık. Hepsini at.
Hayır, o şeyi komple bunu alırsak 3 tane alt alta oluyor ya, şey kariyerlerden girince öyle atacağım.
<laughs> Evet. Aynen. <laughs> Öyle mi atacaksın?
Dur ben şu drop'u açayım ya, benim o drop.
Ha ben aramadım bir şey ya.
Kanka elleme elleme, Sait açsın, elleme. Elleme, o da ellemiyor ya. Elleme, alıştırma adamı öyle.
Yok yok tamam, sis atıyorum ya.
Alıştırma adam.
Sis atıyorum, sis atıyorum.
Ha attı attı attı.
Sisleyeyim de.
Adam alışmasın. Bizle oynuyor ya hep o sürekli. Alışmasın yani.
Ben de gideceğim şimdi,
Attı hata.
Kaldırma.
almaya gideceğim.
Marked a location.
Tamam sen git.
Hata batın.
Tamam kanka Oktay bizimkiler.
Hadi lan amına koyayım. Ne yapıyorsun orada? O MK var.
<laughs>
Kafa 3 var. MK avuk var.
Kanka yelek temiz var mı ya?
Arı.
Kafa var.
Arı mı?
Oo Tatsa. Hadi gel bakalım gezelim.
Testa değil mi ama testa bu. Var dur dur, adamı al adamı.
Tat her ne?
Adamı al sana amına koyayım hepsini.
Kanka canı az o yüzden.
Hadi.
Al al. Canı fena değil. Bizim bir sahibi de al. Come on. Let's go. Let's go. Sait bizle ilgilenmiyor şu an. Başka şeylerle ilgileniyor.
Kanka şu aracı sen al, yoksa ben öldüreceğim bizi amına koyayım.
Bir sorma koyayım ya. Bir saattir aynı yerde dönüp dönüp duruyorum.
Aa redstone verdi. <laughs> Eyvah eyvah. İyi rush yapılır ama bundan hiç ses yok ya.
Hata bana patladı ha.
Aa kanka drop attı. Üst tarafa çık.
Marked a location.
Üst tarafa çık. Üst tarafa çık. Furevine üstten doğru şöyle bakalım.
Kanka.
Hata dur dur.
Dolu mu? Yok yok, boş boş.
Dur dur.
Kanka oraya gitmeyelim, çok sakat ya.
Gitme gitme. Ha adam nerede adam? Adam nerede?
Aynen aynen aynen, dropta dropta.
Kanka.
Marked a location.
Fişek buldum. Fişek buldum.
At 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 at. At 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 at, o da gelsin.
Mehmet.
Yemin et.
Oğlum bana yakın mesafe kimse yaklaşmasın.
Kanka AVM ile vurdum. AVM ile vurdum, ölmedi.
Adam abi.
Ben şu drop'a bakacağım. Onlar drop'u açamadı herhalde.
Kanka drop'u attım. Ben bir de fişek attım.
Onlar nerede kanka? Groza var.
Kanka arabanın orada bir kişi vurdum ya.
Groza var.
Bayıldı, vurdum, bitirdim.
Bakayım. Oy, biri atıyor bana.
Araba.
Kim, siz mi atıyorsunuz?
Yok kanka, biz atmıyoruz.
Emin misin? Göstereyim bakayım.
Kanka ben atmıyorum ya.
Biri attı. Bak sıkıyor ha. Önümde önümde Mustafa, şuraya bakın.
Marked a location.
Nerede o?
Bilmiyorum oğlum, oradan sıkıyor.
Kanka ben yeleği alacağım.
Mustafa olur olur. Olur. Bu Tesla gitti ha, ona göre.
Tamam ya, Tesla'ya gerek yok. Ha kanka AVM. Sahip biri bir yere sıkıyor bizim.
AVM çıkarsa alırım ha.
Sahip var.
Yok, arabaya çıkıyor, arabaya. Abi Mustafa duydun.
Ben aynı mı?
AVM çıkarsa yapışırım.
Oktay kanka. Hayır hayır kanka dur ben açayım.
Ya dur, ben alacağım amına koyayım.
Oktay ben açayım, dur dur, benim kaskla ehliyet tazelemen lazım.
Hadi.
AVM çıktı. Al Beytullah.
Hadi.
Alayım Mustafa. Mermiyi alayım.
Tamam gel.
Kanka benim bir de dürbünüm de yok. Hı? Lazer var.
Kanka 18 tane al attım kardeş payı.
Tamam tamam tamam, yeter yeter, sıkıntı yok. Kanka dürbünü olan var mı ya? Dürbünüm yok hiç.
Kanka maalesef.
Kaç tane?
Kanka
Lazerden başka yok.
Kaç tane?
sana sıkanlara basalım mı?
Bana ver, bana ver. Kaç tane?
Gel. Gel ver bana. Ver.
Hayır.
Oh adamsın sen. 8 verdi.
Enemies ahead!
Kanka gel oraya yaklaşalım yavaş yavaş ya.
Kanka araç orada duruyor hala. Adamlar orada.
Lan adam nerede?
Gelin gelin.
Lan karşıda karşıda Oktay karşıda.
Marked a location. Marked a location.
Kimi attım ben bu?
Kanka ben yakın girmem lazım ha. Sprey atamam, ona göre bak.
AVM ile indireceğiz kanka, sonra gireceğiz.
Kanka bence şuradan girelim bak.
Marked a location.
Az daha gidelim, şuradan gidelim.
Aynen.
Ben öyle yapacağım. Ben uzun mesafe giremiyorum ya, oradan çukurdan geçerim.
Kanka kaçıyor adam.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor burada.
Marked a location.
Ay Mustafa düşme.
Siz var ya, siz yok et. Siz bittiniz.
Body yedi, body yedi. Çıkartamaz o. Şu alt eve girdi.
Marked a location.
<coughs>
Nereden atıyor? Koydum.
Kanka arkada baydım şurada.
Enemies ahead!
İki kişiler herhalde bunlar ha.
Evet evet.
Kanka ben daha gidemiyorum ya. Bekle bomba atacağım üstte. Ki bomba sekti. Adam yukarıda. Ananı. Ay. Bitiremedi, bitiremedi. Atladı ama öldürdü. Yo öldüremedi, öldüremedi. Dur orada. Dur orada. Tut, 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 tut.
Nerede bu? Evde mi?
Amına koyduk lan.
Kanka yukarıda sıkan var. Yukarıda sıkan var. Yukarıda kanka, yukarıda dikkat et.
Onu görüm.
Yukarıda yukarıda.
Motorlu da geçti bu tarafa, motorlu geçti ha. Koyayım ya.
Kanka şu yukarıdan beni baydı.
Arabayla geçti, geçti, gitti, gitti.
Ay,
Tassayla mıdır nedir geçtiler. Çık yukarı, geliyorum.
Tesla.
Tesla aynen. Alana girecekler mecbura.
O AVM ile sıkıyor.
Kim yemedi?
Kanka solda biri sıkıyor.
Ananı.
Soldan biri sıkıyor.
Görmüyorum, görmüyorum Mustafa.
Kanka sis at, sis at, sis atman lazım. Sis at, sis at çabuk acil.
Tamam baydım, baydım, baydım gel.
Tamam. Sis at, sis at. Ama kanka gözüküyor.
Bırak bırak bırak.
Şurada, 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 şurada.
Marked a location.
Kanka bırakma beni, beni bırakma.
Ananı satayım ya.
Ya abi bırakma, öleceğim.
Siz atın.
Bırakma beni.
Siz atın. Oğlum ne yapıyorsun, götüme girdin. Adam kilimi çaldı amına. Yo geldi bir kil.
Lan ya.
Kanka şu drop'u açmaya gidiyorum ben.
Ben ne yaptım
Kaska ihtiyacım var.
Kasıyor, kasıyor.
lan size?
Çok kasıyor ya.
Neden?
Aşağıda çatışıyor bunlar ya.
Gel gel ben gidiyorum gel.
Ben de gidiyorum ya. Gel Sait. Sait come on. Sait come on.
Ölürsem öleyim, yapacak bir şey yok.
Let's go. Let's go. Come on. Come on. Let's.
Oğlum bunlar yedi zaten birbirine burada. Beni gördü. Bakıyor. Bana gelsene. 3 numara. Gel gel oğlum, ne yapıyorsun? Açıktan gidiyorsun.
Bana mı?
Bana gel, bana bana. Ya sen ne yapıyorsun? Açıktan niye gidiyorsun? Allah'ım ya.
Kanka bekle, geleceğim hemen.
Adam burada Mustafa.
Yetişir miyim?
Marked a location.
Yetişemezsin, yetişemezsin. Gelme. Adamlar keklik gibi avlıyor ama. Kanka kaç kaç.
Hacker diyor, hacker diyor, hacker.
Hasan deme deme.
Adamlar keklik gibi avladı. Koyayım.
Oktay kanka sen çok açıklasın, sana gelemeyeceğim, haberin olsun.
Hemen hemen git. Aa gördüm orada.
Marked a location.
Kanka nerede? Benzin de yok. Adamlar nerede?
Sait. Benle gelsene. Sait. Sait. Come here.
Okay.
Aha kanka 2'ye 2 kaldınız. Hadi win. Aşağıda olduğuna emin misin? Aa orada orada Mustafa gördün.
Buradan sesler geliyordu.
Gördün gördün bak camda. Çıkartma.
Sağda mı solda? Mavi değil mi?
Ha bak cam direkt karşında. Aha mavide mavide.
Kanka hacker biliyor musun? Kanka hacker. İzliyor adam. O adam izliyor. Gelme gelme.
Kalsa
Gelme. Gelme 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 gelme.
ağaca geç kanka, ağaç var orada. 2'ye 2.
Gel. Tut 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 tut. Bırak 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 bırak.
Adam pikleme bari kanka. Heh kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Adamsın.
Ağzını.
Geldi. Gitsin adamına. Kanka direkt bas. Senin şansın daha var. Heh. Hadi lan.
Les bas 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 bas.
Enemies ahead!
Bas bas.
Bas bas bas. Bas bas bas.
Kapattı oğlum.
Bas ona bas ona bas. Kanka bas.
Enemies ahead!
Öyle.
Helal işte bu işte bu. Aa işte bu.
Oğlum winler geliyor lan.
<laughs>
Hasara bak. <laughs> Oğlum full win lan.
Aa full win'le gidiyoruz anasını satayım.
Bir daha alırsak var ya bu akşam 4'te 4 yapacağız. <laughs> Lan ya.